Şimdi bakın, e, şu anda yaşadığımız şeylerden bahsediyoruz. Şu anda güncel bir olay var. Televizyonlarda, bütün medyada yer alıyor. Bir kişi çıkıyor, e, bir diğer komşunun e, eşiyle e, ilişkiye giriyor. Ondan çocuğu oluyor, adamın haberi yok. Şimdi burada e, siz eş olarak ne diyeceksiniz? Şiddet uygularsanız suçlusunuz. Ee, diğer taraftan evden eve gelmiş, o haneyi yıkmış, e, o gayri ahlaki bir şey içerisinde olan kişiye siz hiçbir şey söyleyemiyorsunuz. Devlet ceza vermiyor. Niye? Çünkü öbür eşin şeyi var, rızası var. Onun rızası. Hatta önceden bir ara tazminat talep edebiliyordunuz. Yargıtay İçtihat Birleştirme kararıyla bu yol da kapatıldı. Tazminat da talep edemiyorsunuz. Tazminat talep edemiyorsunuz. Ee, adama kızamıyorsunuz. Eşinize de bir şiddet uygulayamıyorsunuz. Ee, sadece tek hakkınız var: boşanmak. Ama boşanmak sizin hayatınızı eski haline getirmiyor. Çoluk çocuğunuzla, her şeyinizde perişansınız. Aileler var, ailelerin onuru var. Medeni kanun der ki e, üç yüz on ikinci maddede yanlış hatırlamıyorsam e, der ki herkesin, aile içinde yaşayan herkesin aile onurunu e, gözetme yükümlülüğü vardır. E, eşler, mesela Medeni Kanun yüz seksen beş, eşler birlikte yaşamak, birbirine sadık kalmak ve yardımcı olmak zorundadır. E, yine e, buradan hemen e, okumaya çalışayım. Yani aile onurunun, evet, e, madde üç yüz yirmi ikinci madde, ana baba ve çocuk ailenin huzur ve bütünlüğünün gerektirdiği şekilde birbirine yardım etmek, saygı ve anlayış göstermek ve aile onurunu gözetmekle yükümlüdür. Şimdi e, kişiler, insan fıtratıdır bu. Hiç tepkisiz olması mümkün müdür? Ama bu e, nedir yapılan şey? Sadakatsizliktir.
Elbette.
İhanettir. İnsanın onurunu, şerefini ayaklar altına alan bir durumdur. Ve siz burada bunu cezasız bırakırsanız olmaz. Şimdi devlet mesela e, İstanbul Sözleşmesi bağlamında şiddet e, yani engellenmiş, biz de şiddet demiyoruz. Ama devlet ceza vermesi lazım. Devlet ceza verdiği zaman der ki sen ihkak hak yapamazsın. Bunun cezasını ben veririm. Bana söyle, bunu ben çözeyim. Ve ondan sonra o da e, devlet cezasını verecek diye devlete şikayet eder ve sonuç e, alınır. O zaman da şiddetle e, daha etkili bir şekilde mücadele edersiniz. Ama siz zinayı suç olmaktan çıkardıysanız, Ve zina, e, bundan dolayı e, hiçbir yaptırım uygulamıyorsanız o zaman kişiler ihkak-ı hak yoluna başvurma, başvururlar. Doğru bir şeydir demiyorum. Ama bu boşluğun neticesi o bu oluyor. Bakın o adamı şimdi dövdüler. Hem de kötü bir şekilde dövdüler. Yerlerde süründürdüler. Asla kabul etmiyorum. Ama bunun yerine devlet orada cezalan, cezayı vermesi lazımdı. Toplum vicdanını rahatlatması lazımdı. Aileyi rahatlatması lazımdı ve bir daha kimse de bu yollara tevessül edememesi lazımdı. Siz devlet olarak bunu yapacaksınız. Yasama sorunlu, yasama bu konuda kusurludur. Yasama suçludur. Yani bunu e, şey yapması lazım. Bir şekilde kanuna bağlaması lazım. Bakın ben Yargıtay'a gittim. Yargıtay'da da konuştuk. Bu içtihat birleştirme kararı yanlıştır. Aldatan üçüncü kişiden siz tazminat bile talep edemiyorsunuz. Böyle bir şey olmaz. Ne yapması lazım? E dedi ki bizim dedi artık bu kanun gibi bağlayıcı bir şey, biz de değiştiremeyiz bunu. Ne olacak? Kanun çıkacak. Kanunla bu suç haline getirilmesi lazım. Siz bunu yapmazsanız toplumda facialar oluyor. İşte İstanbul Sözleşmesi de burada fayda etmez. Yetmez. Ama siz tutup da e, bunun için e, yani şiddetin önlenmesinin farklı boyutları var. Sadece o sözleşmedeki düzenleme o haliyle şey yapmıyor. E, bunun ötesine geçecek e, çözümlerin öğretilmesi lazım. Şimdi orada o kadına yönelik, bakın orada kadına yönelik şiddet uygulamayacaksınız. Hatta aldatan üçüncü adama da şiddet uygulamayacaksınız. Ama o evli aldatılan adam şiddete uğramış olmuyor mu? Psikolojik şiddetin e, en e, üst noktası değil mi?
Elbette.
Yani bu ülkede sokaklarda bangır bangır bağırttılar. Senin de canın yanacak diye. Sen bunu çoktan hak ettin diye ben e, şey yapıyorum. Yani aldatmanı, kadının aldatmasını bir şiddet olarak, can yakma olarak kullanan bir kültür var. E bunların önüne geçilmeyecek mi? Şimdi devlet, anayasanın kırk birinci maddesi, devlet ailenin huzurunu korumakla yükümlüdür. Huzurunu korumak için yükümlüyse bununla ilgili tedbirleri almak durumundadır. Bunu yapmazsa eksik kalır. Bu konuda sadece iktidara suçlamıyorum. İktidarı e, yani iktidar partisi ve muhalefet partisi bütünüyle meclis sorumludur. Yasama görevini yapmamaktadır. Yapması gerekir. Anayasa Mahkemesi zinayı suç olmaktan çıkardı diyorlar. Kabul etmiyorum. Anayasa Mahkemesi zinayı suç olmaktan çıkarmadı. Zina evrensel bir suçtur esasen. Ancak o bizim eski kanunumuzda erkeğin zinasıyla kadının zinası eşit düzeyde cezalandırılmıyordu.
Dolayısıyla Anayasa Mahkemesi orada dedi ki bu e, eşitliğe aykırı. Bunları iptal ediyorum, siz yeni bir düzenleme yapın. Erkeğin zinasını da, kadının zinasını da, sadakatsizliği de eşit bir şekilde cezalandıran yeni bir düzenleme yapın. Ama bu düzenleme yapılmadı. Bunda belki e, belli e, de, derneklerin, sivil toplum kuruluşlarının veya başka e, kültürlerin mensubu e, ilişkide bulunan uluslararası kuruluşların şeyi olabilir ama bu insan haklarına aykırıdır. Avrupa'da istese bunu insan haklarına aykırıdır. Avrupa'da e, ayrıca bu konuda büyük bir insan hakları ihlalinin e, merkezi olmuştur. Niye diyeceksiniz? Ben söyleyeyim. E, sağlıklı aile içinde büyümeyen her çocuk, çocuğun hakkı ihlal edilmektedir. Her çocuk e, bilinen bir ve sevgi ortamında yetişen bir anne babaya muhtaçtır. Öyle yetişir. Sağlıklı aileler öyle yetişir. Şimdi tutup da e, devlet bakıyor. Devlet bakıyor ama anne baba nerede? Çocuk yurdunda bakılan bir e, çocuk hakları korunuyor değil. Çocuğa devlet bakmakla yükümlü. Devlet bakmakla yükümlü ama anne baba bakmadığı zaman bakmakla yükümlü. Peki anne babanın sorumluluğu? Onunla ilgili düzenleme yapmak da devletin sorumluluğudur. Her çocuğun e, anne babasını bilmesi ve sağlıklı aile ortamında, huzurlu bir aile ortamında yetişme hakkı vardır. Bu noktadan e, yani e, bu konular e, aslında sadece İstanbul Sözleşmesi değil, bütünüyle bizim e, genel olarak toplumu ve dolayısıyla da aileyi koruyucu başka düzenlemelere ihtiyacımız bulunmaktadır.